Merhaba. Nasılsınız? Tatil bitti herhalde. Aynen.
Darbeye karşı omuz omuza! Darbeye karşı omuz omuza! Darbeye karşı omuz omuza!
Kabul mü yapıyorum ben? Koyuyorum iki tane kafamı yapıyorum.
Darbeye karşı omuz omuza! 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 Asker var! Her Türk! Asker var! Her Türk! Asker var!
Hocam yandan al. Yandan al. Gel gel.
Gel siz biliyorsunuz, ben çekmiyorum.
Tamam, gel gel.
Sonrasında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere ebediyete intikal eden tüm gazi ve şehitlerimiz için hep birlikte İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Dikkat!
Tireli sivil toplum kuruluşlarının düzenlemiş olduğu Darbeye Hayır, Demokrasiye Evet yürüyüşüne hepiniz hoş geldiniz. Değerli hemşehrilerim, bizler demokrasiye inanmış Tireli sivil toplum kuruluşları olarak sizlerle paylaşmak istediğimiz bu bir basın açıklamamız var. İzninizle o basın açıklamasını diğer sivil toplum örgütlerinin rızasıyla sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sevgili ve saygıdeğer halkımız, 15 Temmuz gecesi Türk milleti ve milli kurumlarımız Cumhuriyetimize, demokrasimize ve milli iradeye kasteden alçakça bir saldırı önlemiştir. Bu hain kalkışmanın başarısızlığa uğraması Türk milletinin demokrasimize ve milli iradeye sahip çıkmasıyla mümkün olmuştur. Demokrasi düşmanlarına karşı iktidarıyla, muhalefetiyle siyasi partilerimizin gösterdiği birlik, beraberlik ve kararlı duruş en büyük takdiri hak etmektedir. Gözü dönmüş darbecilerin saldırılarına büyük bir sebatla direnen ve böylece gazi unvanını bir kez daha hak eden milletvekillerimizle meclisimizde gurur duyuyoruz. Bu darbe girişimine direnen tüm halkımıza, başta kahraman emniyet görevlileri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensuplarını minnet duygularımızla haykırıyoruz. Hayatını kaybeden kahraman sivil şehitlerimize, emniyet mensubu şehitlerimize, emir altında şehit olan Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, kıymetli ailelerine sabırlar, yaralılarına da acil şifalar diliyoruz. Cumhuriyetimiz ve demokrasimiz kuruluşundan bu yana en güç dönemini yaşamaktadır. Bu şerden hem demokrasimizi hem de birlik ve beraberliğimizi güçlendirerek çıkmak her vatandaşın kutsal görevidir. Bundan böyle Atatürk ve Türk milletinin kurduğu tam bağımsız, laik ve demokratik cumhuriyetimize sahip çıkmak başlıca asli görevimiz olmalıdır. Bu kaostan çıkmak ancak demokrasimizin güçlendirilmesi, toplumsal barışın tesis edilmesiyle mümkündür. Şimdi çok daha güçlü olmak, birbirimize daha fazla sarılmak ve birbirimizi daha fazla sevmek zorundayız. Bizi millet yapan, bizi ayakta tutan, şanlı tarihimizden gelen hoşgörüye daha fazla ihtiyacımız var. Ve bugün bizleri bu arada bugünü kutlamamıza vesile olan başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız olmak üzere tüm siyasi partilerin genel teşkilatlarını bir kez daha kutluyoruz. Bu vesileyle halkın iradesi dışında hiçbir iradeye tanımayacağımızı, demokrasiden vazgeçmeyeceğimizi bir defa daha haykırıyoruz. Tüm Tireli sivil toplum kuruluşları adınıza bu toplantımıza, bu yürüyüşümüze katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah bize bir daha böyle acılar ve böyle günler yaşatmasın. Çok teşekkür ediyoruz.